Merhaba değerli açıköğretim öğrencileri. Birkaç gün sonra ara sınavlara gireceğiz ama unutmamamız gereken bir konu var. Final sınav merkezi seçimi. Özellikle sınav merkezini değiştirecek olan arkadaşlar için son gün yaklaşıyor. Bu videoda hem onunla ilgili bilgi vereceğim hem de sınava az bir süre kala sınavla ilgili genel paylaşımları yapmak istiyorum. Arkadaşlar hep söylüyorum, şu benim yeni kanalım Etkileni bin yapana kadar başınızın etini yiyeceğim. sekiz yüz yetmiş sekiz arkadaşımız destek verdi ve Etkilen kanalıma abone oldu. Hadi şunu bin yapın artık, benden kurtulun. Bu konuda sizlere artık hiçbir şey söylemeyeceğim. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sınav merkezi değişimi ile ilgili o kadar çok mesaj geldi ki hocam ben ara sınav için sınav merkezini değiştirdim ama daha önceki şehir gözüküyor. Ben şimdi bu sınava giremeyeceğim. Nasıl olacak? Neden değişmedi şeklinde. Arkadaşlar sistemi eğer anlarsanız açıköğretim sisteminde çok kolay bir şekilde tık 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 ilerler ve başarılı olur. Diplomanızı alırsınız ama sistemi anlamazsanız sürekli tökezlersiniz. Ben genelde videolarımda beş on dakika içerisinde tüm bilgileri veriyorum. Bu videolarda her şeyi hazır bilgi vermememe rağmen ortalama izlenme süresi üç dakika dört dakika. Arkadaşlar buna bile sabır gösteremiyorlar. Bakın arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi anadolu nokta edu nokta tr slash açıköğretim adresine girdin. Burada her öğrencinin şu akademik takvime bakması lazım. Burada iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Türkiye programlarına tıkladım. Bakın bu akademik takvimde sayfanın en altında ne yazıyor? Sınav merkezi tercihi için son tarihler. Yani sen şu an sınav merkezini değiştirmeyi de birazdan panelde öğrenci otomasyonunda göstereceğim. Sen sınav merkezini değiştirdin diye senin sınav merkezin değişmez. Neden? Çünkü bakın burada ne diyor? Güz dönemi son tercih tarihi yirmi üç Ekim. Yani sen ara sınavını değiştirirsen ara sınavın değişmez. Çünkü ara sınav değiştirme yirmi üç Ekim günü bitti. iki milyon öğrenci sınava girecek. Bu sınavlar milyonlarca sınav evrakı basıldı. seksen bir tane şehire ve bazı büyük şehirlere gönderildi. Sistem önceden bunu bir son tarihi vermesi gerekiyor ki sınav organizasyonu başlasın. Bizim asıl bugünkü video amacımız ne? Final sınav merkezi değişimi. Bakın güz dönemi dönem sonu yani final sınavı için on bir Aralık, yani bugün günlerden salı olduğunu düşünürsek haftaya pazartesi günü on bir Aralık'a kadar sınav merkezini final için değiştirme hakkınız var arkadaşlar. on bir Aralık yirmi üç elli dokuzda değiştirdiyseniz artık yeni sınav merkeziniz işleme alınır. Değiştirmediyseniz artık sınav merkezinizi değiştiremezsiniz. Şimdi bununla ilgili panele de bakalım. Şimdi arkadaşlar A O S öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiniz. Sol menüde bakın sınav işlemleri bölümü var. Burada pardon buradan değil <laughs> bilgi güncellemeden sınav işlemleri merkezinden de bu arada hazır gelmişken sınav giriş bilgisini arkadaşlar tıklayarak sınav giriş evrakımızı alabiliriz. Geçen hafta birkaç gün önce ben bununla ilgili bir video vermiştim. Bu evrakı bastırıp o evrakın en altındaki sınavla ilgili bilgi bölümünü mutlaka okuyun. Bir önceki videomda ben en önemli kısımları sizlere açıkladım. Bilgi güncellemeye tıklıyoruz arkadaşlar.
Bilgi güncellemeye tıkladıktan sonra sınav merkezi tercihi bölümü var. Burada ne diyor? Sınav merkezi tercihi son değişiklik tarihleri için tıklayın diyor. Buraya tıkladığımız zaman bizi akademik takvime atıyor arkadaşlar. Burada sınav merkezi değişimi için bakın burada bir daha söylüyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört güz dönemi dönem sonu sınavı için sınav merkezi tercihi son değişiklik tarihi on bir Aralık iki bin yirmi üç saat yirmi üç elli dokuzdur arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. yirmi üç elli dokuzdan sonra yani on iki Aralık tarihi itibariyle artık final sınavı için değişiklik yapamazsınız. Bu değişikliği kimler yapacak arkadaşlar? Şehir değiştirenler ya da şehir değiştirmeyi planlayanlar. Sınavımız bizim biliyorsunuz Ocak ayında olacak. Hemen onu da bakalım Türkiye programından. Bakın biraz yukarı çıktığımız zaman güz dönemi dönem sonu final sınavlarımız yirmi yirmi bir Ocak tarihinde hangi şehirde olacaksınız arkadaşlar? Oradan buradaki sınav merkezini bakın değiştirebilirsiniz. Bazı illerde, bazı büyük şehirlerde oluyor. İzmir'de yedi bölge var. Şuraya tıklayıp yedi bölgenin tablosunu görebilirsiniz. Buradan girmek istediğiniz şehri seçiyorsunuz arkadaşlar ve güncelleye tıklıyorsunuz. Eğer başarılı güncelleme yapılmıştır derse şurada zaten seçtiğiniz şehir gözükecektir. Bunu on bir Aralık'a kadar Giresun'u seçiyorum mesela. Değişti. on bir Aralık'a kadar değiştirme şansınız var arkadaşlar. on bir Aralık tarihiyle itibaren değiştiremezsiniz. Eğer değişmediyse işlem yapmıyorsunuz. Sadece şuradaki şehir, sizin sınava gireceğiniz şehir mi? Onu kontrol ediyorsunuz. Yeterli arkadaşlar. Şimdi sınavla ilgili genel bilgilere gelirsek arkadaşlar bu hafta gelen en çok gelen sorulardan birisi de benim muaf dersim var. İngilizceden, yabancı dilden muaf oldum ama sınav giriş evrakında İngilizce dersi gözüküyor diye çok fazla mesaj geldi. Arkadaşlar A O S Öğrenci Anadolu Edu nokta T R öğrenci otomasyonuna giriyoruz. Bakın burada ders duruma tıklıyoruz. Ders durumda mesela İngilizce bir dersi yanında M U yazıyor. Eğer böyle bir şey varsa sen artık resmi olarak o dersten muafsın. O dersi tekrardan sınava girip yapmana gerek yok. Sınav giriş evrakında çıktığına göre optik formda da o İngilizce dersinin A, B, C, D, E şıklarını göreceksin. Onu boş bırakıyorsun. Eğer muafsan mesela sadece İngilizce değil, sen misal İngilizce iki olabilir ya da Atatürk ilkeleri ve İnkılap tarihi bir. Bu dersten muaf oldum. Bakın şurada M U yazıyor. Sana artık resmi olarak bu dersten muaf olduğun için sen o dersin sınavına girsen bile mesela üç dört tane sınava girdin oturum içerisinde. Size optik form verildi. Optik formda karşısında o dersin adını göreceksin. Orayı boş bırakıyorsun. Eğer ders durum öğrenci otomasyonunda muaf olarak gözüküyorsa arkadaşlar. Diğer sorulardan birisi de sınava ne götürülür? Arkadaşlar kalem, silgi, kalem tıraş bize ait. Sınav giriş belgesi, kimlik, kalem, silgi, kalem tıraş ve benzeri. Yanınızda pet şişenin ambalajını söküp su da götürebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda da çok fazla soru geldi. Sınava ne götürülmez dersek arkadaşlar sınava telefonla kesinlikle almıyorlar. Daha önceki videoda daha detaylı bilgi verdim. Hesap makinesi fonksiyonlu değilse basit dört işlem, işte yüzde hesabı, karekök hesabı yapan hesap makinesini yanınızda götürme şansınız var. Bir diğer soru da ben vizede kalırsam finalde ne yapacağım, vizeye girmezsem finalde ne yapacağım şeklinde. Arkadaşlar vizede kalma yok. Yani sen henüz vizeden almış olduğun not sıfır virgül üç puanla çarpılacak. Finalde almış olduğun not da sıfır virgül yedi puanla çarpılacak. İkisi toplanacak. Vize çarpı sıfır virgül üç artı final çarpı sıfır virgül yedi, yani yüzde otuz ve yüzde yetmişi alınacak. Ortaya çıkan not eğer otuz beş puanın üstünde ise geçiyorsun. Altında ise otuz dört virgül doksan dokuz bile alsan F F not gelir ve sen o dersten kalmış olursun. Daha önceki videolarda da yine bilgi verdim. Sınıfta kalmıyorsun. Sadece o dersten kalıyorsun. Doğal olarak kredili sistem var. O dersi daha sonra yaz okulunda veya seneye alttan alabilirsin. Şimdi en çok sorulan diğer sorulardan birisi de arkadaşlar son dakika hocam ben artık ilk birkaç günüm kaldı hiçbir şey yapmadım. Ben ne yapacağım? Telefonunuza açıköğretim uygulamaları var. Google Play'e girin ya da iPhone'larda iOS'a girin. Açıköğretim ya da aöf diye arama yapın. Bir sürü uygulama var. Kafanıza hoşunuza giden uygulamayı kurun. Bol bol çıkmış soru çözün. Artık son günlere kaldıysan bol bol çıkmış soru çöz. E-Kampüs'e gir. Daha hala bugün ben nasıl ders çalışacağımı bilmiyorum diyen arkadaşlar var. Ya üç dört aydır ne yaptın hiç mi merak etmedin? E-Kampüs'e girip ders çalışacaksın. Bakın e kampüs nokta anadolu nokta edu nokta tr bu adrese girdiğin zaman herhangi bir derse tıkla. Burada canlı derslere tıkla eğer hiçbir şey bugüne kadar yapmadıysan. Normalde bakın burada P D F şeklinde kitaplarımız var, ünitelerimiz var, özetlerimiz, ünite sesli bölümlerimiz. Onun dışında sorular, soru tabanlı videolar. Yani e-kampüs dolu dolu her şey var. Ne kadar çok şey yaparsan diplomanın içine o kadar çok doldurursun. Ben hiçbir şey yapmayan arkadaşlar hep ne diyorum? Arkadaşlar hiçbir şey yapmadıysan ilk dört ünite canlı dersler genel olarak üniteler anlatılır. Onları da yapamadıysan, vaktin yoksa en azından beşinci ve altıncı hafta canlı derslerini izle, soru çözümlerini izle, bir de bol bol çıkmış soru çöz. Oradan belki yirmi, otuz, kırk, elli alırsan finalde rahat edersin. Yani vizeye ben hiç çalışmadım, vizeye girmesem olur mu diye sakın düşünme. Vizeden on puan da alsan finale faydası var. yirmi puan, kırk puan, altmış puan da alsan finale faydası var. Ne alabilirsen artık alabileceğin en yüksek notu al ve rahat rahat final sınavına da çalışmaya başla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.